Dinlediğiniz Yaylılar için on üç numaralı Sol Majör Serenat adlı eserin bestekarı kimdir? A. Tchaikovsky, B. Bach, C. Mozart, D. Beethoven.
Ben bunda e, telefon jokeri kullanmak istiyorum.
Tabii ki. Yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz. Cem Yılmaz, Hakan Kasapgil, Can Ergen. Kimi arayalım?
E, buraya gelirken ben burada bir e, kazançtan ziyade e, böyle bir ortamı yaşamak istedim. E, ve burada ne kadar çok kalırsam o kadar daha keyifli olacağını düşündüm. E, ve o nedenle de çok sevdiğim bir kardeşimdir. E, onu da jokerim olur musun dedim. Abi tabii falan dedi. Dolayısıyla da ben bu ortama bir de onu ortak etmek istiyorum.
Evet, çok iyi yaptınız.
E, ben Cem Yılmaz'la görüşmek istiyorum.
Yakınınız nedir, nereden tanıyorsunuz dermişim?
E, aşağı yukarı yirmi küsur senedir biz abi kardeşiz. Ben onun hatta nikah şahidiyim, doktoruyum, e, abisiyim.
Aile dostu oldunuz artık.
Aile dostuyuz, evet. Yani artık bir doktor hasta falan değil. Biz ondan çok yakın bir abi kardeşizdir. Çok severim.
Harika.
Çok e, siz de tanıyorsunuzdur muhakkak ama şahsına münhasır çok dolu, çok kaliteli bir e, arkadaşımdır, dostumdur, sanatçıdır.
Evet. Kesinlikle değerli sanatçılarımızdan.
Evet.
Ben Cem Yılmaz'ı ilk üniversite zamanında bir Yıldız Teknik Üniversitesi'ne gelmişti. İlk o zaman gidip izlemiştik arkadaşlarla.
Değil mi?
Sene doksan dörtten falan bahsediyorum.
Tabii.
doksan dört doksan beş belki.
Benim ilk tanışmamda biz bir sarıldık. Yani benim yine bir sanatçı kardeşim tanıştırdı. Böyle bir sarıldık, öpüştük falan. Hala bu kadar candan sarılan insan kaldı mı hayatta dedi. Dedim karşında görüyorsun işte. <laughs> Öyle benim e, dostum oldu. E, hakikaten benim bir davetimle e, Ankara'daki böyle özellikle bizim gazilerimiz için falan çok büyük destekleri olmuştur. Gelmiştir, onlarla vakit geçirmiştir. E, hakikaten ben şimdi onu burada övmek bana da düşmez. Bütün Türkiye'nin zaten övdüğü bir sanatçıdır. Öyle düşünüyorum.
Evet.
Ee, bana da burada destek olursa daha da mutlu olacağım.
Sevgili Cem Yılmaz'ı daha fazla bekletmeyelim.
Hay hay.
Sevgili Cem, iyi akşamlar. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsın?
<laughs> Merhaba Kenancığım. Allah kolaylık versin Kenan.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Sağ olasın, sağ olasın. Senin sesini duyunca daha kolay olacak.
Ay canım kardeşim benim. Çok teşekkür ederim. Buyur Kenancığım, nedir problem?
Nasılsın? İyisin umarım. Her şey yolunda. Kemal iyi, keyifler yerinde.
Her şey yolunda, her şey yolunda Kenancığım. Hayırdır, niye aradın beni?
<laughs> Ali Bey'in bir maruzatı vardı.
Allah Allah.
<laughs> Evet, yedinci soruda takıldı.
Yani
İkinci baraj sorumuzda sesli bir soracağım. Önce dinleyeceğiz, sonrasında Ali Bey sana soruyu okuyacak.
Allah Allah.
Umarım doğru cevap vereceksin.
Elbette Kenancığım, affedersin. Ali Bey derken
<laughs> Şehirlioğlu efendim. <laughs> Yakın olduğunuzu söyledi.
Allah Allah. Dur bakalım pek. Ya bunu yapıyorlar Kenancığım. Bunu çok vatandaşımız yapıyor, evet.
Yapıyorlar mı?
Hay Allah.
Kusura bakma Cem, rahatsız ettik. Kapatabilirsin istersen.
<laughs> Ama senin hatırın var. Senin hatırın var. Ali abicim yedinci, yedinci soruda mı e, gerçekleşti olay?
Eyvallah. <laughs> Buyurun
Evet,
Birazcık yani
efendim.
evet yedinci soruda gerçekleşti.
ben yani hay Allah. Zor bir soru galiba.
Evet, sesli bir soracağım. İstersen dinleyelim ama konuşmak istersen keyifle dinleriz seni.
Yok estağfurullah. Buyur Kenancığım.
Dinliyoruz efendim. Buyurun efendim.
Cem'cim, dinlediğiniz ya...
Evet. Mozart kırk.
<laughs> Yaylılar için on üç numaralı Sol Majör Serenat adlı eserin bestekarı kimdir? Tchaikovsky, Bach, Mozart, Beethoven.
Mozart abi.
Peki, peki. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür. Mozart diyorsun.
A mı B mi C mi? Mozart hangisi?
A.
<laughs>
Tchaikovsky, B. Bach, C. Mozart, D. Beethoven.
Soruyu bir daha okur musun? Ne sonatı dedi? kırkıncı abi o.
C. <laughs> Mozart mı diyorsun?
Değil mi?
<laughs> Mozart dedi. Bu ah ah Cemal. <laughs> Ee, şimdi hakikaten birbirine yakın bir şeyim vardı. Yani Mozart'la Beethoven arasında gittim geldim ama Tchaikovsky de giriyor. Ben sürem bitmeden evet Mozart diyorum. C. Mozart son karar.